Sayın izleyiciler, şu anda biz sütü sağdık. Sütü ne yapıyoruz şimdi?
Süzeceğiz süzenle.
Elimizi yıkadık.
Ha.
Heh. Tut bak.
Süzenle süzeceğiz.
Süzüp pisliğinden ayırıp onu pişirip, pisliği olmaz da yani bir içine toz moz girdiyse diyorum.
Pisliği olmaz zaten. Tabii. Ha. Dur.
Süzüyoruz şu anda. Tencereye süzüyoruz sütü. Bunu ne yapacağız? Pişireceğiz, öyle mi?
Pişecek, içecek.
Pişecek, içelim bakalım nasıl bir şey. Honamlının sütünü de içelim, ondan sonra elveda diyelim, gidelim.
Ha, tamam anam dur.
Benim bu da benim horoz gibi bu da bak.
Neden?
Denizli.
Hı hı.
Hadi pişirin bakalım sütü.
Hadi pişirelim ben.
Şu anda sütü ateşe koyduk.
Ateşe koyduk.
Pişireceğiz. Piştikten sonra da
Afiyetle içelim.
içeceğiz bakalım nasıl bir şeymiş bu <coughs> süt. Bunlar
Ekti oğlaklarımız.
ekli oğlaklar, öyle mi?
Hı hı.
Evin içinden gitmiyorlar. Yani ektiler. Ne işiniz var sizin ya? Gel buraya, gel gel gel. Ev ev. Bak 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 bak. Süt emmeye çalışıyor, öyle mi?
Evet.
İyi. Biz süt beklerken onlar sizin sütünüzü biz içeceğiz, tamam mı? Siz havanızı alırsınız. Yürü git, çık dışarıya. At bunları dışarı.
Normalde hiç içeriye girmezlerdi.
İyi.
Bugün kaçtılar geldiler sesin olduğu yere.
Şu anda sütümüz kaynadı sayın izleyiciler. Biraz sonra doldurup tadına bakacağız, içeceğiz.
Sizin de televizyonunuz güzelmiş.
Şimdi bardaklara doldur, biraz soğutalım onları.
Biraz kaynasın. Ya birazcık daha kaynasın.
Tamam, biraz daha kaynasın, fokurasın. Tamam. Buraya sütlerimiz geldi mis gibi. Yalnız sıcak bunlar. Biraz soğusun. Şu anda sen Geyikbayırı'nda Mehmet Bay'ın çoban evinde süt içiyorsun.
Çoban evinde süt içiyor.
İç bakalım nasıl bir süt bu.
Muhteşem. Sanki ballı süt gibi ama içinde bal yok.
Bal yok ama çok lezzetli değil mi? Kerim sen de iç bakayım bir.
Bana ne olmaz kızım, onu içtin mi?
Hadi iç. Güzel.
Sıcak ama.
He?
Sıcak.
İç bakalım güzel mi?
Biliyor musunuz ben dişçiye gittim. İki tane dolgu, bir tane de dişim çıktı.
Sıcak.
Vallahi ben dişimi kendim çıkarttım. Ağrıyor dedim.
Sıcakmış, anladım. İç Fatma den, iç sütünü hadi iç.
Sonra kendim. Tabii ki de. Şimdi
Kerim de soğutuverseniz bir zahmet. Heh.
Anam kapağını sen üstüne paçalara sonra yap.
Evet. Güzel değil mi?
çok güzel hem de sıcacık. Şuna bakabilir miyim?
Ha.
Şimdi bardak içine gitti.
Başka yok.
Heh. Benim o süt.
Ha, şöyle koysun.
Evet, süt muhabbet de bitti. Çok teşekkür ederiz, bu hanenizi bereketlesin Rabbimiz.
Amin. Amin.
Eviniz şen olsun. Bizi misafir ettiniz, bizi kabul ettiniz.
Amin.
Sağ olun, var olun. İşte gerçekten çileli hayatlar sayın izleyiciler. Görüyorsunuz bir baraka. Dağda hiç elektrik yok, su yok. Bu da Elektrik ama bu nedir?
Güneş enerjisi.
Güneş enerjisiyle iyi kötü evlerini aydınlatıyorlar. Hepsi o kadar. Dağın başında çileli hayatlar.
Evvel bu da yoktu.
Esas çileli hayatın. Şuraya geç bakayım, çileli hayatın sahibi. Mehmet Bayık'ın eşi. İsminiz?
Nigar Bayık.
Nigar Bayık. Çok zor bir hayat yaşadınız değil mi?
Canım mı düğün yok, bayram yok, hastalık yok, sökel yok, hepsi aynı mal.
Anladım. Yani gece gündüz devamlı alarmdasınız yani.
Gece gündüz mal. Aynı mal.
Davar öldü mü kaldı mı?
Tabii. Tabii.
Öyle mi?
Gitti mi, geldi mi, gelmedi mi?
Anladım.
Bütün onlarla uğraşıyorum.
Oldu. Çok sağ olun. İyi günler. Hoşça kalın.
Hadi bay bay. Şey mi açtım ben size?
Evet, dibinde kaldı.
Bunlara ekti deniyor öyle mi? İlla gelip
Evet.
Kahve bile içesi geldi şu an.
buradan süt istiyorlar öyle mi?
Evet, sütün kokusunu alınca
Ya onlar gelmiyordu işte, geç kaldı acık.
Kızlar keyfiniz yerinde mi? Süt güzel mi Fatma Derin?
Evet.
He? Bak iç bakayım. Oo.
İçinde kahve, içinde Türk kahvesi olunca hele.
He. Sen şimdi Türk kahvesi içilir mi ya?
Tadı
Aç.
Kızlar kararır sonra Türk kahvesi içerse.
Karısı bile hemen abi.
Bunu hep bana söylerlerdi ama inanmadım.
Güzel mi?
<laughs> İçiyorum da kararmadım.
Bence sade daha güzeldir.
Allah'a şükür.
Süt sade daha güzel.
Sade de güzel ama ben bugün Türk kahvesiyle içiyorum.
Yok canım, şekerle aynı aynı.